Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konusu on birinci sınıf İngilizce dersi ikinci dönem birinci uygulama sınavı için örnek sınav sorusu çözümü olacak. Şimdi uygulama sınavları arkadaşlar konuşma, yazma, okuma ve dinleme olmak üzere dört bölümden oluşuyor. Yani ben burada örnek bir reading yapacağım, örneğin okuma yapacağım arkadaşlar. Öğretmeninizin e, uygulama sınavını nasıl yapacağı, nasıl uygulayacağı tamamen kendisine bağlı. Ben size yardımcı olabilmek için uygun gördüm. Bir uygulama sınavından işte reading yapacağım. Ondan sonra da ona bağlı bir takım çalışmalar yapacağım. E, writing e, içermiş olacak dolayısıyla ve aynı zamanda yapacağımız şeyler speaking sorusu olarak da size yöneltilebilir. Kısacası biz speaking yani konuşma, reading, okuma ve writing için çalışma yapacağız. Dinleme konusu apayrı bir konu. Dinleme sınavlarını zaten hocalar e, genellikle e, ayrı yapıyorlar. Başka e, yani şöyle, nasıl uygulama sınavının nasıl uygulanacağı da aslında hocaya kalmış. Yani genellikle hocalar bir şey dinletiyorlar. Ondan sonra dinlemeden e, soru sorup aynı gün içerisinde aynı saatte reading ile writing'i de yapıyorlar. Konuşma sınavını ise ayrı yapıyorlar. Ama bölüm bölüm de yapabilir. İstediğini istediği vakitte zamanda ayrı bir derste de yapabilir. Kısacası arkadaşlar biz listening'e tabii bu ortamda girmeyeceğiz dinlemeye. Biz reading, okuma, writing, yazma ve konuşma, speaking için bazı çalışmalar yapacağız. Artık dinleme işi kısmın hocanız bir sürü arkadaşlar e, hocaların elinde ses kayıtları var. İstediği bir şey dinletecektir. O kısımda size kalmış olacak. Şimdi reading e, parçasını okuyarak başlayalım. Read the advice column, tavsiye sütununu okuyun diyor. And answer the questions ve sorulara cevap verin. E, gazetelerin ve dergilerin arkadaşlar tavsiye sütunları vardır. İnsanlar oraya dertlerini yazarlar ve e, dertlerini anlattıktan sonra da karşı taraftan o e, köşenin, o sütun yazarından e, tavsiye alırlar. Böyle bir gelenek var basında. Burada da işte Dear Advice Guru diyor, tavsiye gurusu, sevgili tavsiye gurusu diye o köşeye yazılmış bir mektup var. Şimdi o mektubu okuyacağız. Dear Advice Guru, sevgili tavsiye gurusu, something really bad happened, gerçekten kötü bir şey oldu. We moved to another city, bir başka şehre taşındık because çünkü my mother changed her job, annem işini değiştirdi. I still feel terrible about this, bu konuda hala berbat hissediyorum. In my hometown, geldiğim yerde yani memleketimde I had a lot of good friends, bir sürü iyi arkadaşlarım vardı. We used to study and spend time together. Biz used to eskiden yapardık anlamında. Ee, yani biz eskiden ders çalışırdık and spend time together, together ve birlikte, yani birlikte ders çalışırdık ve birlikte zaman geçirirdik. All the time, sürekli. My best friends were there too. En iyi arkadaşlarım, kankalarım da oradaydılar. Too dahi anlamında.
Whenever I was in trouble, her ne zaman sıkıntıda olsam, trouble sıkıntı, I had best friends to talk about it. Bu konuda konuşacak e, en iyi arkadaşlarım vardı. And they were always able to sort out that problem. Sort out çözmek demektir. Ve onlar her zaman o problemi çözebilirlerdi. E, be able to ebilmek demek. My mother never told me. Annem hiç bahsetmedi bana about her plans. Tell about bahsetmek demek. Planlarından bahsetmedi. So I was shocked. Bu yüzden ben şok oldum. We moved here three months ago. Biz üç ay önce buraya taşındık. And I haven't had a new friend. Ve benim yeni bir arkadaşım olmadı. Yet, henüz. My life here seems unbearable. Unbearable katlanılmaz demek. Benim buradaki hayatım katlanılmaz görünüyor. I can't stand living in this city. Can't stand tahammül edememek demek. Bu şehirde yaşamaya tahammül edemiyorum. This city is smaller. Bu şehir daha küçük and it lacks social activities. Lack eksik, eksik olmak, yoksun olmak demek ve sosyal aktiviteleri, aktivitelerden, aktivitelerden yoksun. There are only three big shopping malls. There are var sadece üç tane büyük e, işte e, A V M var. E, yeter yavrum yani üç tane yetmiyor mu? Neyse. Although it is by the sea, her ne kadar deniz kenarında olsa da and there are a lot of cafes to go ve gidilecek bir sürü kafeler de olsa I have no friends, hiç arkadaşım yok, so they are useless. Dolayısıyla burada kafeleri kastediyor. Onların bir faydası yok. My mother keeps, annem sürdürüyor, telling me, keep telling me yani bana söyleyip duruyor anlamında, söylemeyi sürdürüyor. That I will get used to living here. Get used to alışmak demek. Burada yaşamaya alışacağımı söyleyip duruyor. But I don't think so. Ama ben öyle düşünmüyorum. People here are really communicative and talk too much. Buradaki insanlar gerçekten e, iletişime açık, communicative and talk too much ve çok konuşuyorlar. E, daha ne istiyorsun evladım? Neyse, bunlar benim yorumlarım. Geçelim arkadaşlar. Gereksiz yorumlar. They try to interact with me all the time. Interact etkileşim kurmak demek. Onlar sürekli benimle iletişim kurmak, etkileşime geçmek istiyorlar. Asking many questions, birçok sorular sorarak. I don't like to be inquired. Bu to be ve fiilin üçüncü hali edilgen yapıyor anlamı. Inquire sorgulanma, sorgulamak demek. Ben sorgulamak, sorgulanmak istemiyorum. I don't answer their questions. Onların sorularına cevap vermiyorum. Most of the time, çoğu zaman. And my parents get mad at me. Ve ebeveynlerim, annem, babam deli oluyor bana. Kızıyorlar yani. Get mad at me. What should I do? Ne yapmam gerekir? Please help me. Lütfen bana yardımcı ol.
Desperately lonely, genellikle bu dert köşelerine yazanlar da arkadaşlar rumuz kullanırlar. Yani kendi isimlerini değil, takma isim kullanırlar. Umutsuzca yalnız diye de mektubu imzalamış, bitirmiş. Şimdi why did have to why did they have to move to another city? Have to zorunda olmak. Onlar neden bir başka şehre taşınmak zorunda kaldılar? Bakın burada ne diyordu? We moved to another city because my mother changed her job. O zaman buraya ne diyeceğiz? Because, because, çünkü diyeceğim. Because her mother, onun annesi, her mother changed, değiştirdi. Her job, işini değiştirdi. Birinci soru tamam arkadaşlar. How was her life in her hometown? Memleketinde, yani geldiği yerde hayatı nasıldı? Ee, bakalım arkadaşlar. There are, e, nasıldı? Şöyle. In my hometown, benim memleketimde I had a lot of good friends. Yani bunu yazabilirsiniz. Öncelikle. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Biz bunun e, yani erkek mi kız mı e, kim tarafından yazıldığını bilmiyoruz. Mesela e, çünkü kendi adını da vermemiş buraya. O zaman she diyelim. Birini tercih edelim. She had a lot of, a lot of e, evet, nesi vardı orada? Good friends. Birçok iyi arkadaşı vardı. She had a lot of good friends. Good friends. Evet. Tamam. Ee, başka e, she used to study and spend time together e, with her friends. Şöyle yapalım. Ben hemen şuradan alayım. Efendime söyleyeyim. Ee, şunu da şöyle kopyalayayım bakayım. Ondan sonra cevap olarak da buraya yapıştıralım. Evet, diyeyim ki evet. Şöyle diyelim. E, she had a lot of good friends. Birçok iyi arkadaşı vardı ve they diyeyim onlar. They diyeyim ben buraya. Evet, o ve arkadaşları yani. They, tamam. Used to, they used to study and spend time together all the time. Onlar her zaman birlikte çalışıyorlardı ve vakit geçiriyorlardı dedik. Ondan sonra şöyle my best friends'te fazla kalmışız buraya. Tamam, başka ne var? Ee, ya bir de şu olabilir. Whenever she was, e, bir de bunu ekleyebilirsiniz. Yani işte hoca not kırmasın tamamını yazayım demek istiyorsanız şunu alabilirsiniz. Whenever, tabii biz she dedik buna. Gene she olarak düzelteceğiz. She was in trouble. Ne zaman sıkıntı yaşasa, efendime söyleyeyim şöyle, bu geri kalanı da aynen böyle alacağız ve oraya yapıştıracağız arkadaşlar. Şurada virgül var. Ne zaman sıkıntı yaşasa diye. Tamam. Bunu da yapıştırıyorum. Ee, she diyeceğim gene. Orada ben diyordu. Biz she diyeceğiz. Şimdi onun adına cevap veriyoruz. She had best friends to talk about it and they were always able to sort out that problem. Ve onlar bu problemi her zaman çözebilirlerdi dedim. Peki.
Üçe, üçe bakıyorum. What makes life unbearable in new city? Unbearable katlanılmaz demek. Yeni şehirde hayatı katlanılmaz yapan nedir? Ee, nedir? Bakalım. Yeni şehre gelelim şimdi. Ee, I can't stand, tahammül edemiyorum bu şehirde yaşamaya. Efendime söyleyeyim. Mesela this city is smaller and it lacks e, social activities. İşte there are only three big shopping malls. Sadece üç tane alışveriş merkezi var. Tamam. E, diyeyim şöyle. Tamam. O bunu bunu direkt alabilirim. Şunu. Evet. Bakın şimdi. Ne katlanılmaz yapar? İşte onu söylüyoruz. This city, new city, yani bu şehir gene diyebilirsiniz. Ya da the new city, yeni şehir diyebilirsiniz. E, sonra da the new city demiş. O zaman ben de the new city demeyi tercih ediyorum. Is smaller, daha küçük, and it lacks social activities, sosyal aktivitelerden yoksun. There are only three big shopping malls. Sadece üç tane büyük A V M'si var, alışveriş merkezi var. Bakayım. Hmm. Ee, önemli olan şu yani. Şu. She has no friends. Evet, katlanılmaz yapan bu çok önemli bir husus. She has no friends. İşte hiç arkadaşı yok. Bu da katlanılmaz yapıyor. Ondan sonra e, tamam, bu kadar. Bu kadar yazsanız yeter arkadaşlar. What kind of people live in the new city? Şimdi yeni şehirde ne tür insanlar yaşıyor diyor. People here are really communicative and they talk too much demişti. Bunu alabiliriz. Tabii bir here burada demeyeceğiz. O onun ağzıydı. Parçayı yazanın ağzıydı. Biz şimdi e, people diyeceğiz. People. Burada hani soru şöyle soruluyor. Yeni şehirdeki insanlar ne tür insanlar? People there diyeceğiz. Oradaki insanlar are really communicative and talk too much. Ondan sonra e, ve şunu da ilave edeceğim oraya. Diyeceğim ki onunla iletişim kurmaya çalışıyorlar ve çok soru soruyorlar diyeceğim. Onu da oraya yazacağım. Evet, they try to interact with her diyeceğim. Ben şimdi e, o yazarın kendi ağzıydı. Ben onunla iletişim kurmaya çalışıyorlar sürekli. Birçok soru sorarak dedim. Şimdi write three things diyor beşinci soruda. Üç şey yazın. E, she should have done. Bakın, should have done yapması gerekirdi, yapmadı demek. Yani şu paragrafın, şu mektubun yazarının neler yapması gerekirdi ve yapmadı. Bunu should have ve fiilin üçüncü haliyle söyleyeceğim. Ee, mesela ne olabilir? İşte o ne yapıyordu? I don't answer their questions most of the time. Onların sorularına cevap vermiyorum. Annem, babam e, kızıyor gibi. Mesela birinci olarak şöyle diyelim. Şöyle diyelim. She should have, should have, have answered. Onun cevap vermesi gerekirdi. She should have answered e, the questions. Şöyle diyeyim.
Questions, questions. Sorularına cevap vermesi gerekirdi. Of the people, of the people in new city, city. Evet, yeni şehirdeki insanların sorularına cevap vermesi gerekirdi. Başka ne diyebiliriz mesela? Ee, onun da onlarla interaction, yani etkileşime geçmeye çalışması gerekirdi. Ee, mesela she should have tried to interact with people. Bunu diyebiliriz. She should have, tabii fiilin de üçüncü hali, tried to interact. Evet. E, she should have tried to interact. Tamam. With people diye de devam ediyorum. With people. Evet. İnsanlarla iletişim kurmaya çalışması gerekirdi. Mesela bir de şunu diyebilirim yani. She ne oldu? Have ve fiilin üçüncü hali should have yapması gerekirdi. Cevap vermesi gerekirdi. Should have tried çabalaması gerekirdi. Buraya da mesela şunu diyebilirim. She should have been, be fiilin üçüncü halini kullanıyorum. Been, işte nedir mesela? More outgoing, daha dışa dönük olması gerekirdi. Ya da she should have been more social diyelim mesela. Daha sosyal olması gerekirdi diyebiliriz. Peki. Şimdi okuma ile ilgili işimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Ee, bakalım, e, bakın writing ile ilgili bir çalışmada ne olabilir? Buna bakalım. Mesela keşke e, ünite konuları arasında, yazılı sınav konuları arasında keşke var. Burada demiş ki örneğin, ben örnek bir sınav aldım, örnek bir sınavı çözüyorum arkadaşlar. Burada hocamız demiş ki, yani sizin için uygun olduğunu düşündüm, örnek bir sınav. on tane cümle söyleyin demiş about your regrets, pişmanlıklarınızla ilgili. Bakın mesela speaking'de de, konuşma sınavında da bu sorular size yöneltilebilir yani. Olayı böyle değerlendirin. Mesela pişmanlıklarına ilgili bu writing'de olabilir ya da iki tane, üç tane pişmanlığı bir speaking sınavında da, uygulama sınavında hoca sorabilir. Mesela I wish, keşke diyorsunuz. Şimdi pişmanlıklarınız var. Mesela ne olabilir? I wish diyeyim. Burada demiş ki I had studied my lesson before exam. Dersime sınavdan önce keşke çalışmış olsaydım. Mesela şöyle diyebilirsiniz. I wish, atıyorum yani tamamen, çünkü sizin pişmanlığınız bu. Hayatınızda her şey olabilir yani. Dolayısıyla şöyle olabilir. Ne olabilir mesela? I wish I had studied more for the exams. Keşke sınavlara e, daha çok hazırlanmış olsaydım. Studied more for the exams olabilir. İşte başka bir pişmanlık hayatla ilgili ne olabilir? I wish I had made, made, make'in e, şöyle. Ha, onu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi geçmişte olmuş bitmiş işlerle ilgili pişmanlıklarımızı dile getirirken past perfect tense kullanıyoruz. Past perfect tense e, Türkçedeki mişli geçmiş karşı, e, ten, mişli geçmiş zamanın karşılığıdır. Gramatik olarak da çok kolaydır arkadaşlar. Daima had ve fiilin üçüncü hali kullanılır. Bu yani had ve fiilin üçüncü hali. Mesela I wish I had made e, better friends diyebilirsiniz. Mesela keşke daha iyi arkadaşlar edinmiş olsaydım. Ondan sonra tamamen atıyorum yani siz de atabilirsiniz. I wish e, ne diyeyim mesela? Evet, I wish I hadn't hadn't Mesela diyelim ki münakaşa ettiniz. Kiminle? Ee, erkek kardeşinizle örneğin. I wish I hadn't argued with my brother. Brother. Tamam. Ondan sonra mesela atıyorum tamamen. Diyelim ki I wish, keşke I wish I had learned English, learned English in secondary school. Mesela keşke ortaokulda İngilizce öğrenmiş olsaydım. Secondary school diyebilirsiniz. Efendime söyleyeyim. I wish I wish ne diyeyim mesela? Ee, I wish I hadn't broken örneğin my mother's my mother's diyeyim heart. Keşke annemin kalbini kırmamış olsaydım mesela. Başka bir pişmanlık. I wish I had gone to gone to bed earlier earlier last night earlier last night. Keşke mesela dün gece daha erken yatmış olsaydım da diyebilirsiniz. Ee, başka ne olabilir? Yani ben şimdi örnek olarak size veriyorum. Hepsini de yapmayacağım. Yani aklıma gelenleri sadece söylüyorum. Mesela I wish diyeyim. Ee, ne diyeyim? Bir pişmanlığım olsun. I had done my homework yesterday. My homework yesterday. Keşke efendime söyleyeyim. My done my homework yesterday. Dün ödevimi yapmış olsaydım yesterday diyebilirsiniz. İşte yapmanız gereken arkadaşlar budur. Bu şekilde past perfect had ve fiilin üçüncü haliyle kullanılır. Konuşma sınavında da dediğim gibi hoca bunu sorabilir. Yazılı sınavda da şey yaz, writing sınavı olarak da sorabilir.
C bölümüne bakalım. Şimdi C bölümünde de şu var. Gene ünite konuları arasında arkadaşlar işte modal, past modal ya da perfect modal dediğimiz modalların geçmişe yönelik kullanımları var. Şimdi bunlara bir bakalım. Eğer siz must have ve fiilin üçüncü hali diyorsanız kuvvetli ihtimal bildirir. Şöyle olmuş olmalı diyorsunuz. Might have ve fiilin üçüncü halini kullanıyorsanız aklınıza gelen ya bir delil falan yok. Kuvvetli ihtimal olması için ortada bir delil olması lazım. Might have ve fiilin üçüncü halinde ortada bir delil falan yok. Aklınıza gelen ilk ihtimali sıralıyorsunuz. Eğer e, efendime söyleyeyim e, could olursa could have happened e, şöyle olabilirdi ama olmadı demektir. İşte can't have happened olmuş olamaz demektir. Bakalım şimdi e, ne şekilde olacak arkadaşlar. Bakacağız ve ilgileneceğiz şu anda. Evet arkadaşlar, yani kusura bakmayın, e, telefon çaldı, telefonu etkisiz hale getirdim. Ondan sonra devam ediyorum. İşte istenmeyen durumlar olabiliyor böyle. Şimdi C bölümünde arkadaşlar işte bu modalları e, bu şekilde kullanacağız. Geçmişe dönük kullanacağız. Bize bir durum verilmiş. Mesela speaking sınavı olarak da hoca karşınıza bunu koyabilir yani. Size bu durumu verip böyle bir durumda ne dersin diyebilir. O yüzden burada yaptığımız çalışmaları hem writing olarak hoca kullanabilir, hem speaking olarak kullanabilir. Ee, siz de böyle değerlendirin. Mesela James boss was yelling at him. James'in patronu bağırıyordu ona bu sabah. And she looked very angry ve çok e, kızgın görünüyordu. Demek ki James'in patronu bir kadınmış. O zaman ne ben bununla ilgili nasıl bir cümle kurabilirim? Bunu düşünmem gerekiyor şu anda. Ee, mesela alayım şurada ya, yazmak üzere kalemimi. Şöyle olabilir. Mesela o büyük bir hata yapmış ola, olmalı diyeceğiz. Yani bağırdığına göre patron ben kuvvetli ihtimali kullanabilirim ve şöyle diyebilirim. He must have, madem ki patron bağırdı, he must have made a big mistake. O ne olabilir? Ee, işte büyük bir hata yapmış olmalı. Yani burada bunu söylemiş oldum. Must have ve fiilin üçüncü hali kuvvetli ihtimal anlatır arkadaşlar. He may, must have made a big mistake. Büyük bir hata yapmış olmalı. Ondan sonra e, mesela e, şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. E, aklıma gelen mesela yüzde elli elli ihtimalle bir şey söyleyeyim. E, şöyle he might, bilmiyorum diyeyim mesela ne olduğunu, kuvvetli ihtimal değil. He might have, he might have Made her, made her angry. Önemli olan gramatik olarak cümleyi doğru kurmaktır. Made her angry, onu kızdırmış olmalı, olabilir. Bunu dediğim zaman da onu kızdırmış olabilir diyorum. Efendime söyleyeyim. İşte bir tane daha cümle kurmaya kalksak neyle olabilir? Ee, mesela can't'la olsa. E, burada kızma ile ilgili yani could have yapabilirdi, yapmadı e, anlamında bir şey e, şeyden ziyade söyleyemeyiz. Yani öyle bir şey yapabilirdi, yapmadı değil de mesela she can't diyeyim be e, happy, happy with his work, yani onun işinden mutlu, memnun olamaz diyeyim. Ha ama tabii hepsini ha hepsini have ve fiilin üçüncü haliyle istiyormuş. Tamam. O zaman e, başka bir şey yazayım buraya. Şöyle diyeyim. O zaman diyeyim ki he can't have done his job well. İşte his job ya da işini, his work well, işini iyi yapmış olamaz diyorum. Çünkü patron ne yapıyor? Bağırıyor arkadaşlar. Evet, olay bu. Mesela şuraya bakayım ikiye. Then all the residents left the city. Sonra diyor bütün e, resident ahali bir yerin sakinleri demektir. Bütün sakinler şehri terk etti. There was no one left behind. Geride kimse kalmadı. Ha, şimdi mesela aklıma gelen ilk ihtimali sıraladığım için might have kullanayım. Örneğin diyeyim ki e, a war, a war bir savaş might have broken, fiilin üçüncü hali broken out. Mesela bir savaş patlak vermiş olabilir diyeyim. A war might have broken out. Şurası olmadı. Evet. Yeniden yazayım o yüzden arkadaşlar. Yeniden yazayım. A war, a war might have yüzde elli elli ihtimal demekti. Aklıma gelen ilk ihtimali sıralıyorum. A war might have broken out, broken out. Bir savaş patlak vermiş olabilir. Efendime söyleyeyim başka ne olabilir? Ee, evet. Ee, must have. Tamam. Ha, kötü bir şey olmuş olmalı diyebilirim. Kuvvetli ihtimal. Çünkü must have ve fiilin üçüncü hali kuvvetli ihtimaldir. A bad thing, kötü bir şey must have happened, olmuş olmalı diyebilirim örneğin. Evet, kötü bir şey olmuş olmalı. Might have happened.
Tamam. Kötü bir şey olmuş olmalı. Böyle dediğimde de kuvvetli bir e, ihtimali dile getirmiş oluyorum. E, başka aklıma gelen cümle ne olabilir? E, bakayım. Yani e, can, could have, could have. Yani ne yapılabilirdi, durumun ne olduğunu söylemediğim için şöyle olabilirdi ama olmadı. Örneğin diyemem. Might have kullandım, must have kullandım. Ee, ha mesela can't have ile they can't have çok uzağa gitmiş olabil, olamazlar diyebilirim yani. They can't have gone far away, çok uzağa gitmiş olamazlar diyorum. Ee, efendime söyleyeyim, hani şehri yeni boşaltmışlar anlamında. Can't have ve fiilin üçüncü halinde kullanırsak e, olamaz demiş, olmuş olamaz demiş oluyoruz arkadaşlar. Ben şimdi videonun süresini çok fazla da uzatmak istemediğim için e, bitiriyorum. Bu bölümde böyle geçiyorum. E, tabii şurayı önce bir temizleyelim. Tamam. Peki arkadaşlar, burada ne var? Yani kelime sorabilir hoca. Sorar mı? Sorar. Peki şu kelimeler ne demek? Bir bakalım mesela. Cheating, aldatmak ya da aldatmak ya da kopya çekmek anlamı var mesela. Kopya çekmek diyorum. Tamam. Efendime söyleyeyim, ashamed mesela utanmış demek. Ashamed, utanmış, mış diyorum. Consequence, sonuç demek. Sonuç. İşte resident var. Bir yerde yaşayan insan, sakin. Mesela oranın sakinidir. Take up, başlamak demek. Mesela take up a new sport. Mesela take up sport, spora başlamak gibi. Take up a hobby. Bir hobiye başlamak olabilir. Satisfaction, memnuniyet demek. Memnuniyet ya da tatmin, memnuniyet. Evet. Tamam. Leisure time, boş vakit demek. Boş vakit. Tamam, evet. E, bearable, katlanılabilir. Unbearable, katlanılamaz. Katlanılabilir diyorum. E, call center, çağrı merkezi. Çağrı merkezi, merkezi. E, evet. Mesela juggling var. Hokkabazlık demek o. Hokkabazlık. Evet. Useless, faydasız demek. Faydasız. Flock, sürü, sürü. Koyun sürüsü gibi mesela. Zaten shepherd da buradaki çoban demek arkadaşlar. Çoban. Liquid. Liquid, sıvı. Sıvı. E, dramatically hızla demek ya da dramatik bir şekilde demek. Hızla, hızla ya da Türkçe'de geçmiş olarak dramatik bir şekilde, bir şekilde.
E, profession var. Profession arkadaşlar meslek demek. Evet. Dediğim gibi yani e, direkt internette bulduğum bir sınavı çözüyorum sizler için şu anda. E, bakıyorum. Ha, bully mesela. Bully zorba. Zorba. Fetch gidip getirmek demek. Yani bir şeyi gidip getiriyorsunuz. Gidip getirmek. E, Slayer var. Slayer katil ya da avcı anlamına geliyor. Katil ya da avcı. Evet. İşte profuse var. Profuse bol ya da cömert anlamlarına geliyor arkadaşlar. Bol ya da cömert. E, remorse, vicdan azabı. Vicdan azabı. Ve arkadaşlar axe var. Axe de balta demek. Peki arkadaşlar, yani e, şeyden sonra normal gramer sınavından sonra e, bu anlamda da işte size yardımcı olmak istediğim için dediğim gibi internet ortamından bulduğum e, on birinci sınıf ikinci dönem birinci uygulama sınavı başlıklı bir sınavı sizler için çözdüm. Eğer yorumlarda haber verirseniz on birinci sınıf ikinci dönem birinci yazılısında çözdüm ve şimdiden koydum kanala biliyorsunuz. Ee, eğer yazılı tarihinizi yorumlara yazar, ikinci dönemin birinci sınavının tarihini yorumlara yazar belli ederseniz hemen öncesinde koyduğum halde ikinci bir sınav daha ikinci dönem birinci sınav olarak e, kanala arkadaşlar bir sınav daha koymayı düşünüyorum. E, başka bir videoda görüşmek üzere de hoşça kalın diyorum.